Ne yapıyorsanız işinizi iyi yapmaya çalışın. Çalışırken de iş yeri sahibi olduğunuzda da girişimci olmak çok kıymetli. Hem şehrimizin hem ülkemizin gelişiminde çok çok önemli. Ama herkes girişimci olmayabilir. Olma şansını yakalamayabilir. Ama girişimci bir ruha sahip olmak, girişimci bir vizyona sahip olmak bulunduğunuz kurumlarda, bulunduğunuz şirketlerde, bulunduğunuz sistemlerde mutlaka ve mutlaka sizi öne çıkartır. Sizi daha başarılı, daha görünür hale getirir. Çalışmadan ve azimli olmadan olmuyor. Ha, her çalışan, her azimli olan hayallerine kavuşuyor mu? Ona bir şey diyemem, söz veremem. Çok belli olmuyor çünkü şartlar nereye götürür. Ama bulunduğunuz yerde mutlu olmaya başlıyorsunuz. Ki ben gene hani mesleğime geçerek atıfta bulunarak mutlu olmadıktan sonra zaten kariyer yapmışsın, girişimci olmuşsun. Benim için çok da anlamı yok. Mutlu olursak, keyifli olursak kariyerlerimizin, yaptığımız girişimlerin anlamı var.
Öncelikle biz ne istiyoruz ve hangi şartlarda bunları yapabiliriz? Yani evet, hayallerimiz var ve bir tarafta da gerçekler var. Evet, hayalleri gerçekleştirmek çok zor ama mutlaka bunun bir yolu var. İnanın ben hala 2013 senesinden beri kendi işimi yapıyorum ve hala her türlü zorluğuyla karşılaşıyorum. Hiçbirini tamamen sıfırlamış değilim. Çünkü kendi işim ve her zaman özellikle tekstil sektörünün dinamiği gereği sürekli farklı sorunlarla karşılaşıyoruz ve bu çok büyük sorunlar da olabiliyor, çok küçük sorunlar da olabiliyor. Dolayısıyla eğer kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız, girişimciyseniz asla vazgeçmeyeceksiniz, pes etmeyeceksiniz. Çünkü gerçekten gün geçtikçe ticaret, tüm sektörler için öyle olduğunu düşünüyorum, zorlaşıyor. Ama mutlaka bir yol bulunabileceğini düşünüyorum. Özellikle Z kuşağındaki gençler için çok daha farklı, çok daha hızlı yönlerle kolaylıkla işler çözülebilir diye düşünüyorum. Ben açıkçası biraz azimli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yani girişimcilik eşittir azim.
Herkes bir şekilde iş yapıyor. Bundan yana sıkıntı yok. Kimse aç kalmıyor memlekette. Aç kalan görmedik. Herkes bir şekilde karnını doyuruyor, iş yapıyor. Ama işini iyi yapmak, güzel işler yapmak ve topluma faydalı olmak gerçekten çok farklı bir şey. 18-40 yaş arası uçtan uca girişimcilik programımız var. Hem maddi hem manevi hem cesaret olarak ışık olmak için bu projeyi hayata geçirmek istiyoruz aslında. Lütfen bizleri oradan takip edin. Sizler de bir girişimci olabilirsiniz.
Arkadaşlar, değerli konuklar, çok çok teşekkür ediyoruz herkese.
Konuştuk. Biraz da başarısızlıklarınızı sormak istiyorum. Bu girişimcilik sürecinde en büyük başarısızlığınız neydi?
Kullandığınızın farkındayımdır ama şunu sormak istiyorum. 7 yıl orada çalışmayıp kendi işinizi kursaydınız ne gibi fark olurdu şu anki halinize? Yani ne tavsiye edersiniz?